Sevgili gençler, mevsimlerin oluşumuyla hemen başlıyoruz konumuza. Mevsimler ve iklimler dedik, ikiye ayrılır. Yani birinci ünitemiz mevsimler ve iklimler. Fakat biz ilk önce mevsimlerin oluşumundan başlayacağız. Tabii mevsimlerin oluşumundan bahsetmeden önce de bizim dünyamızı tanımamız lazım. Yani dünyamızın hareketi ve şekliyle ilgili bilgi sahibi olmamız lazım. Bakın üzerinde de notlar almışım. Hemen onunla ilgili ilk önce dünyamızın şekline bakalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi dünyamız şu üst kısım kuzey kutbu, alt kısım güney kutbu. Kutuplardan bakın gördüğünüz gibi biraz basık. Kutuplardan basık. Burası da ekvator çizgisi. Ekvatordan da şişkin. Biz dünyanın bu haline ne diyoruz? Geoid diyoruz. Demek ki dünyamız nasıl bir şekle sahip? Küreye benziyor ama tam olarak bir küre değil arkadaşlar. Dünyamızın şekli kutuplarda basık, kutuplarda basık, ekvatorda şişkin arkadaşlar. Biz bu haline geoid diyoruz. Dünyamızı kuzey yarım küre üst tarafa kuzey yarım küre, ekvatorun üst tarafına kuzey yarım küre, ekvatorun alt tarafı da güney yarım küre, iki yarım küre, iki eş yarım küreye ayıran bir çizgimiz var ve biz bu çizgiye ne diyoruz? Ekvator çizgisi diyoruz. Burası ekvator arkadaşlar. Bir de dünyamız nasıl dönüyor? Dünyamız soldan sağa doğru dönüyor. Bakın soldan sağa, yani batıdan doğuya doğru dönüyor. Demek ki dünyamız soldan sağa doğru dönüyormuş. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Soldan sağa doğru, yani batıdan doğuya doğru dönüyor. Dünyanın bu hareketi kendi ekseni etrafında dönmesi, dönme hareketi, yani günlük hareket olarak nitelendirilir. Eğer dünyamız güneş etrafında, bakın güneş etrafında yaptığı harekete ise biz dolanma hareketi diyoruz. Kendi ekseni etrafında dönme, güneş etrafındaki yaptığı harekete de biz dolanma hareketi diyoruz. Kendi ekseni etrafında olunca bu günlük hareket, güneş etrafında yıllık hareket. Yani dünya kendi ekseni etrafında döndüğünde bir günde 24 saatte tamamlıyor. Güneş etrafında döndüğünde ise bunu bir yılda tamamlıyor. 365 günde tamamlıyor. Bu dünya dolanma hareketi yaparken bakın burada çizdiği bir yol var. Biz bu yola, bu yörüngeye arkadaşlar elips diyoruz. Yani eliptik yol, düzlem. Elips. Elips dediğimizde bu dolanma hareketiyle ilgili olan bir kısım. Bir de arkadaşlar eksen eğikliği var.
Eksen eğikliği, eksen nedir? Önce onu söyleyelim. Eksen bir kutuptan diğer kutba, yani bir kutuptan diğer kutba, aynı zamanda dünyanın merkezinden arkadaşlar geçen bu hayali çizgiye ben eksen diyorum. Eksen dünyamız dolanma hareketiyle dönme ekseni, dolanmayla dönme ekseni arasında yaptığı bir açı var. Dönerken bu şekilde dönüyor. Biz bu açıya eksen eğikliği diyoruz. Eksen eğikliği sayesinde de biz diyeceğiz ki mevsimler oluşuyor. Bu şekilde sabit. Kaçmış bu açı? 23,5 derece. Aslında doğrusu nedir? 23 derece 27 dakikadır. Bazı kaynak bu 60 dakika arkadaşlar, 60 dakika 1 dereceye tabi. İşte burası 27 dakika ya, onu mesela 30 gibi düşünüp bu 23,5 derece olarak da ne yapalım? Bazı kaynaklarda geçiyor. Bu eksen eğikliği sayesinde mevsimler oluşuyor. Dolanma sayesinde, dolanma dediğimiz dünyanın güneş etrafında dönmesi sayesinde yine mevsimler oluşuyor. Ama buradaki dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketinin mevsimlerin oluşumuyla bir ilgisi yok. Burada size ne yapmak anlatmaya çalışıyoruz. Burada mevsimlerin iki sebebi var. Birincisi dünyanın güneş etrafında dönmesi, dolanması. İkincisi eksen eğikliği. Bu ikisi bu ikisi sebeptir. Bu ikisi sayesinde mevsimler ne oluyor? Oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar az önce de söyledik. Ne dedik? Dedik ki iki tane hareket var. Biri günlük hareket, biri yıllık hareket. Yıllık hareket sonucunda mevsimler oluşuyor. Dünya güneş etrafında dolanıyor. Dolanma hareketi bir yılda tamamlanıyor. Günlük hareket ise dünyanın kendi ekseni etrafında dönüyor. Kendi ekseni etrafında biz buna dönme hareketi yani günlük hareket diyoruz. Günlük hareket sonucunda gece gündüz oluşur. Bakın süre falan demedim. Gece gündüz oluşur. Günlük sıcaklıklar, işte günlük gölge boyu, günlük, gün içinde gerçekleşenler dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle ilgilidir. Fakat yıllık hareketle ilgili olanlar mevsimlerin oluşması, yıllık sıcaklık, bunlar da dünyanın güneş etrafında dolanması, o eliptik dediğimiz yörüngede dolanması ile ilgilidir. Şimdi ne yapacağız? Şimdi Türkiye'miz dünya üzerinde nerede? Dünya üzerinde dedik ki bir ekvator, bir hayali çizgi var. İki yarım küreyi birbirinden ayıran ekvator çizgisi. Ekvatorun üst tarafı kuzey yarım küre.
Alt tarafı güney yarımküre. Bakın 23-27 derece dediğimiz yörüngede tam orada yengeç dönencesi var kuzey yarımkürede. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede. Oğlak dönencesi ise güney yarımkürede. Biz neredeyiz? Biz yengeçin biraz üstündeyiz arkadaşlar. Yani biz kuzey yarımküredeyiz Türkiye olarak. Yengeç dönencesinin üst kısmında, yani yengeçin kuzeyinde yer alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dünyanın hareketleri önemli. Üzerinde duruyoruz. Çünkü kelime olarak anahtar kelimelerimiz var. Bu anahtar kelimelerimize bayağı bir önem veriyoruz. Bakın çizmişiz de Sinan hocamız sağ olsun tek tek hepsini yazmış arkadaşlar. Biz burada bunların hepsini tek tek değerlendireceğiz. Bakın günlük hareket dedik. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi dedik. 24 saat sürer dedik ve sonucunda günler oluşur. Gece, yani gece ve gündüz oluşur. Gece gündüz oluşur arkadaşlar. Peki günlük hareketle ilgili olanlar nedir? Bakın günlük sıcaklık farkı, günlük. Günlük sıcaklık farkı deyince dünyanın günlük hareketiyle ilgili olduğunu anlayacağız. Gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Bakın her sıcaklık farkına zıplamayın. Yıllık sıcaklık farkı mı, gece gündüz arasında günlük sıcaklık farkı mı? Ona dikkat etmemiz lazım. Gölge boyu. Gölge boyu değişir. Yıl içinde de değişir, gün içinde de değişir. Eğer gün içinde ise bunun sebebi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle ilgilidir. Gece gündüz oluşumu yine günlük hareketle ilgilidir. Bunlara dikkat edelim. Peki yıllık hareketle ilgili olanlar hangisi? Yıllık hareketle ilgili olanlar bakın sıcaklık farkı. Ama nasıl sıcaklık farkı? Yıllık sıcaklık farkı. Buradaki kelimemiz, anahtarımız yıllık. Yıllık basınç farkı yine dünyanın güneş etrafında dolanması ile ilgilidir. Yerel saat farkı. Ezan saatlerinin o iftar saatlerinin aynı olmamasının sebebi yıllık, yani o meridyenle ilgili bir şey. O detaya inmeye gerek yok. Yerel saat farkı dediğinde yine günlük mü yıllık mı ona bak. Yıllık yerel saat farklarının oluşması, yerel saat farkı oluşumu dedi mi zaten o neyle ilgilidir? Yıllık hareketle ilgilidir. Onu o şekilde bilelim yeterli. Mevsimlerin oluşumu. Zaten mevsimin iki tane sebebi vardı. Biri dolanma hareketi, dünyanın güneş etrafında dolanması ile ilgiliydi. Bakın burası çok önemli. Buna yıldız atıyorum. Gece gündüz. Hemen gece gündüz deyince zıplamayın, atlamayın. Çok önemli. Gece gündüz oluşumu günlüktü. Ama sürelerinin değişmesi. Bazen gündüzler uzun, bazen geceler uzun olabiliyor, bazen eşit olabiliyor. İşte bu sürenin değişmesinin sebebi yine yıllık hareket arkadaşlar. Burası çok önemli. Mevsimlik rüzgarların oluşumu, bir de günlük rüzgarların oluşumu var. Günlük hareketle ilgili, mevsimsel rüzgarların oluşumu da yıllık hareketle ilgili. Matematik iklim kuşaklarının ulaşması bu biraz da detaya inmiş. Yine bu şekilde bir şey gördüğünüzde yıllık hareketle ilgili olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen bir boşluk doldurma etkinlik amaçlı bir ifademiz var. Hemen onu dolduralım. Bir de hatırlatmak amacıyla. Dünyanın dönme ekseniyle dolanma düzlemi arasındaki 23 derece 27 dakika dediğimiz açı. Biz bu açıya ne diyorduk arkadaşlar? Eksen eğikliği diyorduk. Onu ne yapalım? Hemen belirtelim. 23 derece 27 dakika. İkinciyi okuyorum. Dünyanın güneş etrafında dolanırken içinde bulduğu düzleme. Dolanırken nasıl bir düzlem çiziyordu? Eliptik yörünge dediğimiz, eliptik yörünge dediğimiz bir yol çiziyordu. Biz buna ne diyoruz? Eliptik yörünge şeklinde nitelendiriyoruz. Dünyanın güneş etrafında dolanması şu şekilde bir yol çiziyordu arkadaşlar. Nereden nereye? Batıdan doğuya doğru döndüğünü söyleyebiliriz. Kuzey ve güney kutuplarını dünyanın merkezinden geçerek birleştiren hayali bir çizgi vardı. Bakın, ikiye ayıran hayali çizgi ekvatordu. Ama dünyanın merkezinden geçerek, şu şekilde merkezinden geçerek kutupların kuzey ve güney kutuplarından bir de dünyanın merkezinden geçerek çizdiğimiz o çizgiye de biz ne diyorduk? Eksen diyorduk arkadaşlar. Buna da eksen diyorduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.